Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün arkadaşlar dereceli serisine kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. En son biliyorsunuz ki bir Valorant koçuyla birlikte oynamıştım ve şu anda tam olarak videoya başlamadan önce arkadaşlar üç el kadar deathmatch girip elimi ısındırdım. Şimdi ise dereceli sırasına gireceğiz ve birlikte bakalım bu maçta golda çıkabilecek miyiz arkadaşlar. Ama devam etmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bugün Red Bull Campus Clutch'ın dünya finalindeydim. O yüzden bileğime beni böyle damgaladılar. Sizin bu videoyu izlediğiniz saatlerde de muhtemelen etkinlikte olacağım. Gerçekten çok yorgunum. Yorgun argın bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. O yüzden videoya bolca like lütfen. Dereceli videolarının arasına birkaç video troll video girdi. Aslında zaten troll dereceli karışık götürmek istiyordum ama dereceli video çekemememin asıl sebebi arkadaşlar hasta olmamdan sebepti. Aşırı derecede hastalandım ve gerçekten dereceli oynayamadım. Bugün de yorgun argın bir şekilde dereceli oynamaya çalışacağım. Yani aslında daha dinçken oynamak çok daha iyi olabilirdi ama gerçekten elimde video yok ve siz de artık benden dereceli videosu istiyorsunuz. O yüzden elimden gelenin en iyisini yapıp golda çıkmaya çalışacağım arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, kader maçımız Lotus'ta oynanıyor. Az önce Haven gelmişti ama maçı bozdular ve şu an Lotus geldi. Haven olsaydı çok daha rahat oynardım. Bu map'e çok alışamıyorum. Bu map'te çok iyi oynayamıyorum açıkçası. Ve kimse entry almak istemiyor garip bir şekilde. Ben az önceki Cypher kitlemiştim ama şu anda hiç entry yok. Entry oynayacak kadar elim oyuna ısınık değil ve bu map'te entry'de güçlü değilim bence. Duelist'le taşıyabilir miyim, yardımcı olabilir miyim bilmiyorum. Reyna oynayacağız gibi duruyor mecburen. Yani beş saniye önce Cypher kitlemiştim. Şu an Reyna kitledim. Takıma ayak uydurmak zorunda kaldım. Sage B'yi kapatma kararı aldı. Biz hemen C'ye dönelim diyeceğim. C'yi de Killjoy tutuyor. O yüzden A'yı üç yapmak daha mantıklı gibi geldi bana. Zaten muhtemelen A oynarlar diye düşünüyorum. Aynen öyle.
Dolduruyorum.
Ona hiç vurmadım da biri sağında.
Bir düşman kaldı.
Helal. Sağda. Unlucky bir başlangıç. Şöyle bir short eli denemeyi düşünüyorum ama eğer ki A gelirlerse belki. Hmm. Elimde shorty, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
Dolduruyorum. Ah. Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yapma ya. Dinkledim onu da ya. Neyse adamlar çekmişti. Çektikleri elde adamları birazcık yıprattık. Bence o yüzden çok kötü bir el değildi. Biz ekoyduk. Adamlardan bayağı bir silah düşürdük. Ama kazanabilirdik o eli. O kötü oldu bir tık. Şansa ölmek istemiyorum gençler burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar yoksa yine mi lose geliyor ya? Lütfen lose'lamayalım ya. Sadece on puana ihtiyacım var. Lose'larsam çok üzüleceğim yani bu maçı.
Oye!
Orada.
Canavar geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bu kadar üst üste tur kaybetmek oyun başında insanın özgüvenini çok kırıyor.
Bari bana versinler.
Düşman yerde.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan
Abi bir maç kalmıştı kazanmama. Yalvarıyorum. Hadi takım ya. Biraz açılın Allah aşkına. Adam biz hepimiz A'ya döneriz diye bizi resmen C'den lurklemeye çalışıyordu ya. Gerçekten maksimum bu kadar şerefsizce oynanabilir bir oyun.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Üçte üç.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Oye! Canavar geliyor.
Bölge temiz.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Arkadaşlar silah alacağım diye öldüm ya. Var ya aslında seçim ekranında hepsinin bu kadar pasif karakterler seçip bizim taşınmaya ihtiyacımız var imajı çizmesinden belliydi lose olacağı bu elin. Asla agresif bir şey göstermediler. En böyle basit, en saklanabilir karakter neyse onu almaya çalıştılar.
Spike
Hayır, kill bile alamıyoruz yani. Rezillik şu an bu maç. B gelmezlerse hızlı bir lurk deneyeceğim çünkü hiçbir şey yapamıyoruz.
Kız yarısını alıp da kaçsaydım bari. Denedi.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Diyebilecek hiçbir şey yok, denedi.
Ne yaptıklarını...
Ne rezil bir maç geçiriyoruz belli değil ha.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Böcek.
Oye! Canavar geliyor.
Ne görecekler ki?
Tarek gitti. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hayır ya.
Bir düşman kaldı.
Değişken. Ultim hazır.
Huu.
He's ten H P.
Gerçekten helal olsun.
Congratulations, guys. Let's go. Comeback is real.
Comeback is real mı? dokuz birden comeback gelir mi gençler be? dokuz birden comeback gelir mi? İnancımı kaybetmemeli miyim yoksa? Abi nasıl bu kadar iyisiniz ya? Gerçekten ben nasıl çıkamıyorum? Nasıl kaçamıyorum ya?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bölge temiz. Yok yok, bu yiyeceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim de aldığımız eli bile yani yalan aldık ya.
Bu yarının son turu.
Asla almayı hak ettiğimiz bir el değildi bu.
Pinti olma. Harca.
Nasıl bir nasıl bir maç bu yani?
Kalmaz elinde.
Ben anlamadım.
Hadi. Ulti gözlerini kapatalım. Titriyecekler. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Kijo, açıldın sen, yaptın, aldın bu eli. dokuza üç laneti sonrasında sonrasında maçı winledik. Şimdi ona ikiyiz. Buradan maç döner mi? Döner diyesim geliyor ama yapacak bir şey yok. Denemek zorundayım. on puana ihtiyacım var. Ne olur ya. Şimdi bir lose alacağım. otuz puan kesecek. Tekrar iki win'e ihtiyacımız olacak. Bitmek bilmeyen bir döngü abi. Böyle o sınırda böyle cebelleşiyorum ya.
Dolduruyorum.
Two behind.
Bu behind mı?
A'da düşman görüldü.
Nasıl vurdu lan bu beni? Abi oraya iki kişi bakıyordunuz. Ne yapıyorsunuz? Niye geri çıkıyorsunuz?
Boyut gezgini düştü.
Aa, buraya iki kişi crossluydu.
İyileştirin.
Bir düşman kaldı.
Buradan öldüm gençler.
Tamam.
Şaka mı?
Good job, guys. Good job.
Siz bana köşeleri tutun yeter.
Abi çok sinirlendim şu an ya.
Orada. Bir düşman kaldı.
Lan!
Beşli bela.
Dolduruyorum.
Sağ klik gerçekten. B'ye girebilir miyiz hızlı? B'yi Cypher bence tuzakla tutuyor. B'ye giremeyiz o yüzden ama bence en denememiz gereken yer de burası ama.
Saha deneyine başlayalım. B düşman buldum.
Ne görecekler?
Sarmal bot, alarm botu düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba.
Bir düşman kaldı.
Şaka yapıyor olmalısın ya.
Tek tabanca.
Helal lan sana. Herhangi bir şekilde on iki olurlarsa salarsak yani gitti arkadaşlar maç. Elimizden geldiğince direnmemiz gerekiyor o yüzden.
Oye! Canavar geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ne olur yardım edin, ölmeyeyim artık.
Dolduruyorum. Öldü.
<laughs>
Dikkat dikkat.
No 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 no. Ulan arkamda bir Allah'ın kulu bile yok mu? Hala neyi bekliyorsunuz ya?
İyileştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Sadece zamanı oynayabilse her şey çok daha farklı olurdu.
Ucuzcu.
beş saniye arkadaşlar. beş saniye daha oyalanabilse her şey çok daha farklı olabilirdi. Saldırıda birkaç el daha alabilseydik bu maç şu an böyle bu kadar stresli olmayacaktı. Gerçekten kaybetmek istemiyorum ama kar topu gibi düşünün arkadaşlar yani.
Ne görecek?
Öyle bir yuvarlanıyorsunuz ki bir tane kaybediyorsun, arka arkaya kaybetmeye devam ediyorsun sonrasında.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Helal.
Beklenen oldu. Ben buradayım, tamam.
Ya çok stresli. Her şey böyle ipliğe bağlı şu anda. Her an gidebilir gibi olduğu için gerçekten insan çok geriliyor ya.
Oye! Canavar geliyor.
Spike'ı yerleştir. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Behind.
Ucuzcu.
Aynen öyle.
Savunucular kazandı.
Yani paramparça olduk şurada. Tek bir ipliğe bağlı arkadaşlar.
O sayının on iki olmaması lazım. Uçtan çevirmeye çalışmak mental açıdan çok zor. Sürekli olarak kaybetme psikolojisiyle oynadık. O yüzden gerçekten aşırı zorladı maç beni yani. Skor tablosunda ikinci sıralamada olduğum için sanırım arkadaşlar çok bir e, puan kaybetmedim. Yani hala bir maça gold olma ihtimalim var. Ama şöyle sinir bozucu bir nokta var. Karşı takıma plat üç adam gelmiş arkadaşlar. Plat üç, plat iki adam gelmiş. Benim kastettiğim olay buydu. Her ne kadar bu adam Elohell'de de olsa sonuç olarak bu adam neredeyse Diamond'a kadar çıkmış iki kişiler yani. Karşı, böyle, bu çok adaletsiz bir eşleşme. Ben Diamond bir oyuncuyla eşleşmemeliyim kesinlikle. Zaten bizi Raze'le Cypher yok etti yani. Haksızsam haksızsın diye ilk turları hatırlayın. Beni gerçekten yıprattılar arkadaşlar. Diyebileceğim bir şey yok o yüzden. İşte şu adaletsiz eşleşme benim sinirlerimi bozuyor. Ben belki de birazcık daha adil bir eşleşme olsaydı, birazcık daha Gold Elo tarzı insanlarla eşleşseydim belki de bu maçı kazanacaktım. Gerçekten zorlandım adamlara karşı. Düzenli olarak bu oyunu oynayıp yüksek ranklara çıkmış insanların karşısında eşleşmek zor. Ben çıkamadım. Benim için adil değil bu. Adam her ne kadar şu an düşük eloda da olsa hala plat üç, plat üç gözüküyor. Hala benim için zorlu bir rakip yani. Gümüş üçüm abi, gold bile olamamışım. Diamond'dan yeni düşmüş adamın benim maçımda işin Allah rızası için ya. İsyan etmek istemiyorum ama adamı da isyan ettiriyor yani bu Valorant. Birazcık gerildim bu maç ama sıkıntı değil. Bir sonraki maçta gold olmak dileğiyle arkadaşlar. Dua edin bana. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki maçta görüşürüz. Hoşçakalın.